Merhaba sevgili takipçilerim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi biliyorsunuz bu YouTube kanalı vasıtasıyla ben size yardımcı olmaya çalışıyorum. Her türlü konuda bazen son dakika haberleri bile olsa eğitim öğretimle ilgili ya da işte atamalarla ilgili olsun, memur alımlarıyla ilgili olsun, motivasyon olsun size yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi bir konu var. Bu konuda çok soruya maruz kaldım. Ben bu soruların cevaplarını tek tek vermekten artık gerçekten yoruldum desem yeridir. Dedim bir videoyla ben e, size açıklayayım bunu. Arkadaşlar bu arada ben bu yorumlar kısmında sormuş olduğunuz sorulara elimden geldiğince vaktim yettiği müddetçe size yardımcı olmaya çalışıyorum. Instagram hesabımdan da biliyorsunuz size yardımcı olmaya çalışıyorum değerli hocalarım, arkadaşlarım, dostlarım, öğrencilerim. Şimdi bu K P S S'de alınan puan kaç yıl geçerli ve kaç defa kullanabiliriz? Ya da atandıktan sonra nasıl kullanacağız gibisinden. Şimdi arkadaşlar öncelikle çift yıllarda yapılan K P S S puanı iki yıl geçerlidir. Orta öğretim, ön lisans ve lisanslar için iki yıl boyunca o puanı kullanabilirsiniz. Lisans, genel kültür, genel yetenek, orta öğretim ve ön lisansın genel kültür, genel yetenek puanlarını iki yıl kullanabiliyorsunuz. Tekli yıllarda yapılan lisanslar zaten girebiliyor ona. O da iki yıl geçerlidir. Sadece öğretmenler o puanı bir yıl kullanabiliyor. Ama Milli Eğitim Bakanlığı genel itibariyle birkaç yıldır iki yıl kullanıyor o puanı. Yani diyor ki şu yılın de alıyoruz. Şimdi istisnalar olmazsa öğretmenler için bir yıl o puan geçerli. Şimdi <clears throat> bu puanı kaç defa kullanabilirsiniz? Bu iki yıl boyunca siz o aldığınız K P S S puanını istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Atanıncaya kadar. iki yıl boyunca ama. Müracaat ettiniz, atanamadınız. Tekrar o puanınız yanmıyor. Hiçbir şey olmuyor o puanla. Tekrar müracaat edebilirsiniz. otuz defa nerede bir tane alım varsa her yere müracaat edebilirsiniz. O K P S S puanınız hep geçerli süresi doluncaya kadar. Diyelim ki atandınız. Arkadaşlar merkeze atamada atandıktan sonra artık o puanı kullanamıyorsunuz. O puanınızın geçerlilik süresi bitmiş oluyor. Ve siz atandınız bir yere, başka bir yere atanmak istiyorsunuz. Kadrolu atanmışsınız. O zaman yine K P S S'ye gireceksiniz. Yeni bir puan alacaksınız. O puanınızla birlikte müracaat edeceksiniz. Diyelim ki siz sözleşmeli atandınız bir yere. Başka bir yerde kadrolu alım var. O zaman o puanınızı kullanabiliyorsunuz. Ama sözleşmeliyse. Kadroluysa olmaz.
Diyelim ki siz bir üniversitenin sözleşmeli personeli olarak atandınız K P S S puanıyla. Başka bir yerde kadrolu alım oluyor. Müracaat edebiliyorsunuz. Bu puanınızı kullanabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar ben e, bilgi edindikçe bilgilerimi size sunmaya çalışıyorum. Bazen sizin için araştırmalar yapıyorum. Ve biliyorsunuz motivasyon konusunda olsun, ders çalışma konusunda olsun bilgi birikimimi size sunmaya çalışıyorum. Ben de mesleğimde yirmi ikinci yılımdayım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım size yardımcı olabiliyorumdur. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.